Hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi, yine neredeyiz? Yine Sweet Bonanza 1000'in karşısındayız dostlar. Yeni göz bebeğimiz, yeni efsane oyunumuz diyelim. Dün canımızı okudular. Maalesef kayıp verdik abi. Sağlam bir kayıp verdik. Geldik bugün tekrardan 10.000 TL ile bir şansımızı denemeye. Şöyle ilk etapta bir 1000 TL'den yoklamamızı çekelim dostlar. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler. Lan umarım şuradan güzel bir kazanç elde ederiz abi ya. Şuradan bir kılçıksız geçeriz kaçarız abi. Dünkü gibi puşluk yapmazlar umarım. Canımızı okudular ya. Sağlam dalalım, sağlam kaçalım. Hoppala! İndir lan pembeyi. Lan var ya, bir kafadan indirse o 1000x'i. Kafadan 1000x'i bir kondursa abi canını okuruz işte. Tek harekette kaçar giderim. Hareketi yaptın, arkası gelsin işte. Gözünü seveyim, şu şekerleri bugün benden uzak tut ya. Abi ben istemedikçe şeker yağıyor üstüme. Farm yapınca da şekere muhtaç kalıyoruz. İlk elden bir bastığımızı çıkartabildik. Tane tane yürüyelim bakalım. Bir kondursa işte var ya. İşte böyle patlamalara da çarpan atmazlar. Artı 5 geldi. 25 çarpan 2 takla atmaz. Ananızı avradınızı sizin. Bomboş yere çarpan atarsınız tabi. Ekranın güzelliğine bak. Patlayan yere de çarpan gelmez abi. Yapıştır lan buraya. Umarım çarpan atarsın abi. Yeşille geldi. <laughs> Allah'ım şaka gibi. Şaka gibi abi. 2 atıyor. 2 atıyor vicdansız. Bak ikinci kez yeşili yakaladık, gene bir şey yok. Hadi pembe çarpan. Fıs. Burada da bir şey yok. Abi görüyor musun? Ortaya konduruyor şekeri. Oyunu direkt kesiyor. Oyunu direkt kesiyor. Hadi lan 100x'ler 1000x'ler abi. 100x'ler 1000x'ler. Düzgün bir yerde denk getirip kaçmamız lazım.
Yine fıs yine fıs. Mesela buraya bir indirse kaçarım abi. Arkama bile bakmam. İndirse şurayı bine hiç uzatmam giderim ha. Nerede bizde o şans? İlla bir sürüneceğiz abi şuraya. Yarım saat, bir saat bizi bir çırpındıracak. Ondan sonra alabilirsek alırız. Görüyor musun namussuzluğu? Pembeyi vermemek için kesti oyunu. Hadi lan. Gene bir şey yok abi. Gel bakalım. Son spinle gel. Başta gelme de. İster ver ister verme anasını satayım. Tam binlik yer ha. Bak. Oğlum bir tane düzgün çarpan yok mu be? Bak yeşille gelecek şimdi. Of. Lan oyunu bir türlü açamadık ya. Bak 10 numara patlama yapıyor. Arkası gelmiyor işte abi. Görüyor musun? Hala çarpan yok. İnatla çarpan atmıyor. Al arkasına gönderdiğine bak. Ananızı avradınızı sizin. Zorla küfür ettirecekler abi beni. Fıs. Kaç tane küçük çaplı combo yaptı. Hiçbirinde çarpan yok. En azından bahisi kurtardık abi oralarda. Ulan yine inat üstünde ha. Yine inat üstünde.
Gönderme oğlum. Şekeri yollama şeker. Çarpan gönder, şeker yollama. Namussuzlar. Temizlesene lan şurayı. Görüyor musun abi nerede durdu? Al 50x güle güle. Bize düşen de 7. O da bomboş yere. Ananı avradını sikeyim senin ben. Senin ananı avradını sikeyim ben. Zaten yok, zaten yok. Al. Bunu da al, siz de kurtulun, ben de kurtulayım amına kodum çocukları. Ekrana bak. Patladığı yere bak. Ver lan yüzü. Atar mı hiç anasını satayım? 5000'de girsek, 10.000'de girsek bir şey değişmiyor abi. Al işte. 10 numara yer. Kes taktı namussuz oğlu namussuz. Son şans. Bir düzlüğe çıkamadık abi. Fişek gibi oyunları kaçırıyoruz hep. Resmen sayarak atıyor ya. Tek tek patlıyor abi. Başka şansımız yok. Al işte. Al işte. Daha ben sizin nerenize söyleyeyim anasını satayım.
Şuraya bir çarpan atsa mesela bir kendimize geleceğiz ama gelmiyor amına kodum çocuğu ya. Atmıyor. Boş boş patlıyor. Al çarpan olduğu yerde tek de bırakıyor anasını satayım. Al pembeler gitti. Ne var ne yok hepsi boşta. Abi bu kadar şanssızlık olmaz ya. Şuraya baksana ya. Ne yaparsak yapalım boş. Sabaha kadar patla anasını satayım. Çarpan yok. Sabaha kadar patla. Lan bir döndüremedik ya. Bir döndüremedik abi. Aa geldi lan. İçeri girdi vallahi. İçeri girdi al. 45'ten içeri girdik ha. 188 lira kalmıştı. Bak şimdi kahpeli izle. Umarım yanılırız. Görüyor musun kahpeli? Şerefsiz oğlu şerefsizler. Nerede kesti bak. 20'yi gördü durdu. Göğe 4500 girmişiz. Bir patlamaya ana kasaya çıkarız ha. Yeter ki çarpan atsın. Bak şimdi. Verdiği çarpana bak. İndir lan sağlam bir şey. Bin indir lan. Bin bin bin. Bin indir bin. Çıldırttı abi ya. Hadi bir hareket daha. Nerede anasını satayım? Nerede? Bak şansa 45 TL'den içeri girdik abi. 8358 358 aldık. Bundan sonrasını yaşayıp göreceğiz. Bundan sonrasında 1000x kovalayacağız abi. Gidiyor öyle de gider. Ne patladın anasını satayım. Hani çarpan? Ne patladım be. Bak bak hala geliyor ama çarpan yok abi.
Yeşil de ver de tam olsun. Orospu çocuğu. Arkası gelmiyor maalesef. 50'ler, 100'ler hepsi boşta. Havada uçuşsun dedik, hepsi havada kaldı lan. Lan nerede lan bu 1000x? Abi nerede bu 1000x ya? Tam 10 numara dönüş yaptık bak. Gene bir bok alamadık. Geldi işte anana avradını. Vereceği varsa da vermez şimdi. Ah bini bir kondursa. Çek lan fişi. Çek lan fişi. Abi 25'ten başka bir şey atmıyor ya. Şimdi gider arkasına büyük çarpan atar ha. Onu bile vermedi. Gene yok abi. Gene yok, gene yok. Neyi denersek olmuyor. Ne güzel dönmüştük bak. Ufaktan kasayı toparladık, gene gitti. Yok mu güzel bir çarpan? 100 ver bari lan. Orospu çocuğu ya.
Lan bir patlatmaz mı şuraya? Bir patlatmaz mısın? At lan bir çarpan daha. Yağdır lan şuraya. Yağdır lan çarpana, komboya bak anasını satayım. Hadi yeşil de geldi. Devam devam. Devam lan, devam lan, devam lan. Lan bu 1000x nerede arkadaş ya? Hadi lan 1000x. Düzgün bir yere düşmen lazım. Bin oğlum bin. Bin lan, bin lan, bin lan. 95. Abi aldığımız paralara bak ya, şaka gibi. Normal Bonanza'da şu kombolarda bir tuttursan patlatır gideriz ha. Yine yemedi. Vay arkadaş. Bir alıyoruz, iki veriyoruz. Mesela indirse bir şansımız daha olurdu. Geldi gene başımın belası. Ulan bir kere de bir iş gör ya. O kadar geliyorsun abi, bir kere de bir iş gör ya. Temizle lan. Hadi bir çarpan da at şuraya yeşille. Bak yeşille geldi. Çarpan yok.
Al bir daha yeşil. Lan kalp mi inecek? Yapıştır lan şimdi. Yapıştır lan şimdi. Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban senin lan. Lan sonunda be. Sonunda sonunda. Sonunda anasını satayım ya. Öf. Sonunda ya. Ulan kalplerle 1000x yakaladık be. Kalplerle 1000x yakaladık ya sonunda. İşte var ya, azmin zaferi anasını satayım. Sabrın selameti abi. Sabrettik sabrettik, sonunda vurduk. Hoppala, bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti abi. Arka arkaya 1000x. Temizle lan puşt. Anasını ağlattı. Abi o kadar sabrettik ya. Bir aşağı bir yukarı. En son içinden geçtik abi. Ver lan coşkuyu. Lan artı 5 mi gelmişti orada? 100x. Uf. Artı 5 gelmişti değil mi? Vallahi kafam kalmadı ha. Son. Bu kadar abi. Bu kadar. 61 bin abi, 61 bin. Ulan sonunda 10 numara 5 yıldız yere kondurduk abi. O kadar bekledik bekledik. O kadar mücadele ettik abi. Son 188 TL'miz kalmıştı ha. 188 TL'den 45'ten içeri girdik. Aha oyun buralara kadar geldi. İşte orada var ya, bir gaza gelmiş olsam, üstüne üstüne oynasam patara kütere hepsine bırakırdık. Vurduk kaçarız abi. Vurduk kaçarız. Harbiden çıldırttı anasını satayım ya. Çıldırttı ama çıldırdığımıza değdi abi. Al 61 bin. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım güvendiğim siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum dostlar. Bet Türkiye'deyiz soranlar için. Şuradan yorumlardan seçeceğim. 3 arkadaşa bir cep harçlığı yollayacağım. Yapmanız gereken numaranızı bırakmak olacak. Anladınız siz. Selametle dostlar.